Küçükçekmece sokaklarında eli silahlı, yüzü maskeli bir grup vardı. Polis onların bulundukları bölgeye baskın yaptı ama işin arkasından bambaşka bir hikaye çıktı.
Polis indi zaten direkt hani yat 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 ne oluyor burada falan filan. Biz hayatımızın şokunu yaşadık yani. Bir anda sirenler, çakarlar, ortalık karıştı.
Çelik yelekler giyildi, silahlar çekildi. İhbar gelince polis klip çekilen seti bastı, ortalık karıştı.
Öyle bir ihbar çıkmış ki bütün İstanbul Emniyetini bir anda alarma geçirmişler. Okulun yakınlarında silahlı, maskeli bir grup sokak ortasında ateş yakmışlar diye. Yani bu ihbarın üzerine de ben hayatımda ilk defa bir yani polisi falan çelik yelekli gördüm. İlçe emniyet müdürü falan girdiler sokağa. Hani biz hayatımızın şokunu yaşadık.
Rapçi Agah, Küçükçekmece'de büyüdüğü mahallede şarkısını klip çekmek için işe koyuldu. Ama valilikten gerekli izni almamıştı. Yüzlerinde maske, ellerinde oyuncak silahlar vardı. Görenler telefona sarıldı, polisi aradı.
Mahallenin gençleri işte tam da bu noktada bir araya geldi. Kendi imkanlarıyla bir rap klibi çekeceklerdi ama hiç beklemedikleri bir şey oldu. Gece yarısı bir anda bekçiler, polisler, ilçe emniyet müdürü buraya geldi. Çelik yelekleriyle, çakarlarla aşağı indiler ve bir anda set ortamı bulunduğumuz yer deyim yerindeyse karıştı.
Hiç beklemediğimiz bir anda geldiler. Hiç beklemiyorduk da kendilerini.
Siz nasıl tepki verdiniz?
Donduk kaldık açıkçası.
4 tane motor geldi galiba. 2-3 tane de ekip arabası geldi. Zaten onlar da olayın şokundulardı.
Gece şarkıcının gözaltına alınmasıyla bitti.
Beni aldılar götürdüler. Yani o gece de sabaha kadar kaldık orada. İlk klibimizdi, ilk projemizdi. Yani sanat adına ilk çalışmamızdı. İlk çalışmamızda da başımıza gerçekten çok talihsiz bir olay geldi.